Seninle aramda özlem dağlarım, bitmeyen kavgalarım, ayrılık gözyaşlarım, kaybetme korkularım ve yeniden kavuşma arzularım var. Seninle aramda takıntı kıskançlıklarım, kibir küskünlüklerim, adın geçince derinlerden çıkamayışlarım var. An geliyor, kavuşma hislerim ağır basıyor ve an geliyor, hiç görememe. Elimden yitip giden kayıp cenneti arıyorum. Bunu her gün özlem cehenneminde kavrularak yapıyorum. Seninle aramda hep acabalarım, hep ya ile başlayan emin olamama hallerim, hep kaybetme korkularım, hep yenilmişliklerim var. Biliyor musun? Senden kurtulmak lazım. Ama nasıl? Her yeni arayışımda engelim sensin. Her gidişimde geri dönüşümün sebebi sensin. Çünkü her yeni yüzde seni görüyorum. Her nazlı bakışlı yeni gözde o eski seni görüyorum. Her yeni ses sanki sana ait. Anlıyorum ki her yerdesin ve engelimsin. Seninle aramda aşkın en saf hali, duyguların en ham hali, kavganın en sert hali var. Seninle aramda ben ve bendeki senin hayalin var. Sen yoksun. Özlem var.